Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şu an Nil'i zor zapt ediyorum. Neden dersiniz? Çünkü her markete gittiğimizde bir oyuncak istiyor. Çok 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 istiyor. Biz de bir tane alıyoruz bazen. Ama şimdi dedik ki Nil'e sürpriz yapalım. Acaba ne? Önce ne olduğunu keşfedecek. Sonra da oyuncakları açacağız. Hazır mısın Nil?
Hazırım.
Dokunmamak için zor tutuyor. Bak bakalım ne aldık sana, tahmin et.
E, küçük böyle bebekler olabiliyor bazen markette, ondan olabilir.
Ee,
Hmm, sonra ne düşünüyorum? Böyle bir takı olabilir. Oyuncak takı falan.
o zaman dokunma zamanı. Bir dokun bakalım. Sana sadece on tane aldık ondan.
Yoksa Toybox mu bunlar?
<laughs> Galiba bildi. Evet, bakalım mı Toy Box'lara?
Bakalım.
Aç bakalım gözlerini.
Çok güzeller.
Kaç tane almışız ne?
Otuz.
otuz mu? Say bakalım.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi üç, elli dört, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz,
elli dokuz, altmış.
Ve Nil'in inanamadığı an. <laughs> Şimdi, şimdi benim de hiç bu kadar toy box'um olmadı. O kadar heyecanlıyım ki. Nil, bunları açalım mı?
Evet açalım.
O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar, rüyada gibiyiz.
Var.
altmış tane toy box Nil'le paylaştık. otuz tanesi benim, otuz tane.
Otuz tanesi de benim.
Evet, şimdi biz challenge yapacağız. Bakalım kime hangi oyuncaklar ve kime daha güzel oyuncaklar çıkacak. Hazır mısın Nil?
Hazırım anne.
Al. Kırmızı kutuyu açıyorum. Aa, pembe kutu çıktı. Suno ve Maggie. Bakalım içinden hangi sihirli oyuncak çıkacak? Aa, mavi, sarı ve kırmızı bir pul var. Shooting Game.
Bakalım nasıl bir oyuncak.
İki tane mavi parçayı üst üste deliklerden geçiriyorum. Kuyruğunu takıyorum balığımın.
Ve kırmızı diski içine geçiriyorum. Gördünüz mü? Bir balık var. Fırlatma oyunu. Uuu, işte bu.
Üzerinde toy boy var. Hemen şöyle aç, açmaya başlıyorum. Sarı kutunun içinden pembe kutu çıktı. Suno ve Toyla. Hemen şöyle açalım paketimizi. Bakalım hangi sihirli oyuncak çıkacak. Bakalım bana ne çıktı. Aa, arkadaşlar galiba bana araba kalem tıraş çıktı. Bakın çok güzel bir araba. Arkasında da kalem tıraş var. Hadi anne, sıra sende.
Yeşil paketten ne çıkacak? Oo, mavi, blue. İçinden Bonnie ve Gorgi çıktı. Gorgi'nin dişleri gördünüz mü? Mücevher damgası çıktı. Aa, yaşasın. Nil, kalp şeklinde bir damga. Galiba bunu kolye olarak kullanabilirim.
Evet.
Mücevher damgası çıktı. Ne kadar heyecan verici. Nil, bu kolye olarak da kullanılır.
Evet.
Şimdi bir basalım bakalım beyaz bir kağıda.
Öyle benzedi anne. Evet arkadaşlar, şimdi ben kırmızı kutu açacağım. Ve hemen çıkartıyorum. Bakın. Suno ve Subat çıktı. Açıyorum kutumu. Bakalım hangi sihirli oyuncak çıkacak. Bakalım. Yapışkan hayvanlardan timsah çıktı. Bunu bir bardağın üstünde deneyelim mi? Çok güzel bir görüntü bakın. Sanki buradan girip buradan çıkıyormuş gibi. Evet arkadaşlar, şimdi oyuncağımı diğer oyuncağımın yanına koyuyorum. Tamam.
Yeşil toy box'tan ne çıkacak acaba? Roti ve Toy Boy. Çok heyecanlıyım. Aa, bu da ne?
İki tane disk bunun içine yerleşecek. Neymiş? Roll roll diyor adına. Arkadaşlar hemen bakalım. Oyunumuzun adı Roll and Roll. Görüyor musunuz? İki tane disketi çeviriyorum. Ama işin sırrı işte burada. Disketleri çeviriyorum. Boyalardan fırçaya hangi renk geleceğini görüyoruz. Acaba hangisi akıyor? Bakın önce mor. Çeviriyorum. Kırmızı, pembe. Şimdi renkler dönüşüyor. Yeşil boya sarıya dönüştü. Çevirdikçe renkler değişiyor arkadaşlar.
Açıyorum. Suno ve Subat. Hemen açıyorum. Bana da anneminki gibi damga mücevher çıktı. Bana kare olanı çıktı. Hadi yapalım bunu kağıdımıza. Şöyle hop. Bastıralım, bastıralım, bastıralım. Çok güzel.
Kırmızı kutuyu açıyorum. Goofy. Ne kadar çılgın bir hayvan bu böyle. Ve Maggie. Maggie çok sevimlisin. Tokalarına bayıldım. Hemen açalım. Aa, yaşasın. Nile araba çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Aa, benimki kalem tıraş değilmiş. Sihrini çözmeye ne dersiniz? Yine bir fırlatma oyunu çıktı, yaşasın. Şimdi karşıya doğru fırlatıyorum. Arkadaki yeşil aparatını taktım. Ve ta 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 ta. İşte geçti. Gördünüz mü? Süperdi. Bunu da yerine koyuyorum. İkinci fırlatma oyuncağımı yanına koydum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben açıyorum. Bakın arkadaşlar. Toy Boy. Açıyorum kutumu.
Evet arkadaşlar, bakalım bana ne çıkmış. Arkadaşlar üç tane parçamız var. İki tane kırmızı, bir tane de mavi var. İki kırmızıyı birbirine taktım. Sonra maviyi taktım hemen. Şimdi toy boyları yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, toy boy'u yapıştırdım. Diğer oyuncaklarımın yanına koyuyorum.
Sarı kutudan ne çıkacak acaba? Sihirli oyuncakları açmaya bayılıyorum. Paketler biraz zor açılıyor. Ta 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 tam blue. Ve içinde bir toy boy resmi. Arkasında da Maggie var. Aa, yine mi shooting game diyeceğim ama görelim bakalım. Evet, yaşasın, bana üçüncü oyuncak da çıktı. Nil, çok şanslıyım. İki yeşil parça, bir tane sanırım e, fırlatma için kullanılan bir araç, bir tane de pul var. Hemen bakayım nasıl takılıyormuş. Parçaları birbirine taktım. Mavi parçayı içine yerleştireceğim. Gördünüz mü, birazcık açıldı. Ve fırlatıyorum. Woohoo! Çok eğlenceli olacak. Biz bunlarla bayağı bir yarış yaparız. Nil, benimkiler süper.
Mavi kutumu açıyorum. Sophie ve Toy Boy. Bakalım bana ne çıktı. Bakın arkadaşlar, çok tatlı bir balina çıktı bana.
Sarı kutuyla devam ediyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Bu arada bir sürü de meyve aromalı şekerli sakızlarımız olacak. Bunları biriktiriyoruz arkadaşlar. Üzerindeki resimleri görüyor musunuz? Şöyle size de göstereyim. Çok sevimli figürler var üzerinde. Bir gün onlara da bakarız. Şimdi Maggie'nin olduğu bir kutu açacağım. Pembiş kutu. Pink. Hemen açalım. Ah, bu da ne? Çeviriyorum. Hmm, sihirli bir oyuncak daha. Hemen bakalım. Pembe, kırmızı parçaları var. Bakın üç santimetrelik bir cetvelimiz var. İçine yerleştiriyorum. Daha sonrasında onu tekrar çıkartmak istediğimde cetvel dokuz santim oluyor. Ta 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 tam.
Pembe kutuyu açıyorum. Oyla ve Ori. Çok değişik bir oyuncak çıktı bana.
Çiçek gibi parçaları var. Arkadaşlar bana çiçek silgi çıktı. Hadi bakalım siliyor mu? Sihirini gösteriyorum arkadaşlar. Bir şey çiziyorum ve bakalım siliyor mu? Bakın arkadaşlar sildi. Okula bunu sıranın üstüne koyacağım.
Yeşil kutuyu alacağım. İçinden ne çıkacak? Aa, yaşasın pembe kutu. Pink. Taco ve Toyla var. Hemen açıyorum. Ne, bu da nesi? Aa, bir tane daha araba çıktı. Yani görüyor musunuz arkadaşlar? Araba silgi. Car eraser, yani araba silgi. Bana kırmızı araba silgi çıktı. Aslında daha önce çıkan silgi değildi. İkisini birden koyayım mı yan yana? Hop, bunun sihri farklı. Bu da silgi. Yumuşacık.
Kırmızı kutuyu alıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak? Toyla Jagi. Arkadaşlar bakın bana ne çıktı. Bana Toylalı bir defter çıktı arkadaşlar. Not defteri. İçine bakın. İçinde bir sürü sarı toyla var.
Bir sürü oyuncağımız olmaya başladı şimdiden. Toyla. Puffy. Puffy bize güzel şeyler versene. Değişik sihirler istiyorum. Bakalım. Hmm, yine farklı. Evet, neymiş bu? Mücevher oyunu, yaşasın. Şimdi bunu kuralım. İki yeşil parçayı takıyorum. Bakın altlarından geçme yerleri var. Bunları geçirdim. İyice bastırdım. Sonra altındaki bu bölmeye takıyorum. Sanki bir saha var. Out dışarı, out dışarı, ortada da top.
Bunu yapıştırdım. Şimdi yüzüğümü takıyorum. Ve bakın arkadaşlar, ortada tutup hem bir saha hem de yüzük. Uuu, topaç gibi. Çok sevimli değil mi? Şimdi çeviriyorum. Sanki top dönüyor. Aa, yaşasın. Kaleye gol attım. Ne eğlenceli oldu. Süper bir sihir.
Yeşil kutuyu açıyorum. Jagi ve Tolya çıktı. Bakalım içinden ne çıkacak. Arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı bana. Burada görüyorsunuz üç tane topumuz var. Bu topları göz, gözlerindeki ve kolyesindeki deliklere geçirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar bakın iki tanesini geçirdim. Bir kolyesine bir de gözüne geçirdim. Diğer gözüne de geçireceğim. Ay arkadaşlar hepsi düştü bakın. Arkadaşlar gözüne yerleştirdim. Ay. <laughs> Arkadaşlar bu benim için en zor sihir oldu. Bakın üçünü de geçirebildim.
Kırmızı kutudan nasıl bir sihir çıkacak? Hadi hep birlikte görelim. Aa, bana hep pembe çıkıyor bu aralar. Farkında mısınız? Suno ve Maggie. Az önce Puffy ve Maggie miydi? Puffy ve Maggie. Aa, sanki yine bir hmm, mücevher, mücevher mührü. Açıyorum. Evet bakın yine az önce çıkmıştı ya. Toyla mı bu? Evet, çok güzel bir toyla çıktı. Altına takıyorum yüzüğümü. Şimdi nasıl sihir yapacağım göreceksiniz. Bakalım hangi karakter çıkacak yüzüğümden. Aa, Toyla. Mavi saçlı Toyla. Çok güzel değil mi? Yüzüğü parmağıma takayım mı? Tabii çocuklara daha güzel olur. Üstünde de kristal bir kapak.
Mavi kutuyu açıyorum.
Toy Boy ve Puffy. Puffy çok eğlenceli. <laughs> Arkadaşlar, anneme çıkanın aynısından bana çıktı, görüyor musunuz? Nasıl peş peşe çıkıyor, ben de çok mutlu oldum. Mücevher mührümü taktım arkadaşlar. Annemle aynısı çıktı bana. Çok mutlu oldum buna.
Sizce hangimize daha çok yakıştı? Kırmızı kutu, red box. Açıyoruz. Yine pembe, yine pembe. Zaten pembeyi de oldum olası çok sevmişimdir. Taco ve Toyla. Hadi görelim. Ne çıkacak acaba? Hmm. Keşfetmeye ne dersiniz? Bir tane trafik ışığı gibi. Dört parçadan oluşuyor. Tatlı karakterlerin olduğu resimleri bu gördüğünüz kırmızı çarklara yapıştırıyorum. Önce çocukların olduğu resimleri yapıştıracağım. Gördünüz mü çocukları? Şimdi bunu kırmızıya yapıştırıyorum. Kırmızı çarka. Evet. Sonra da sevimli hayvanlar kedi, ördek, köpek ve kurbağa var. Şimdi bunları yapıştıracağım. Evet, çarka taktık. Çevir, çevir arkadaşlar. İki çarkı da yerine yerleştirdim ve otobüsümü kapatıyorum. Şimdi çeviriyorum. Bir çocuk ve bir köpek. Bir kız ve bir ördek. Esmer, zenci bir çocuk ve sevimli bir kedi. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği dönüyor, dönüyor. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, round and round. Bakın iki tane çevirmeli oyuncağım oldu. Çeviriyorum ve şekiller onunla birlikte dönüyor. Buradakinde renkler, boya yapıyorum. Bunda da çocuklar ve sevimli hayvanlar.
Kutuyu açıyorum. Toyla ve Maggie. Maggie çok tatlısın. Hadi bize tatlı bir şeyler getir. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben de bundan vardı, çıkmıştı aynısından. Yaşasın. Arkadaşlar iki tane kolye damgam var. Bir tane de yüzük damgam var.